Hepinize merhabalar, ben Arden. Bugün yepyeni bir oda vlogu ile karşınızdayım. Ee, şöyle şu köşeden başlayalım. Burada benim oyunlarım duruyor. Ee, nacizane sevdiğim oyunlar, Red Dead Redemption olsun. Onun dışında Uncharted, bayağı anılarım var burada. Alt tarafında da Wii oyunlarım duruyor. Yani bu köşede gerçekten bayağı bir anım var. Çok seviyorum bu köşeyi. Bakın zaten şurada da şöyle göstereyim. Küçük bir fotoğrafım var. Evet, çok tontişim. Şimdi e, genellikle FIFA videolarımı çektiğim konsol ve televizyon bölümüne geliyoruz. Burada e, C dokuz yüz yirmi webcam'im var. Bütün videolarımı bundan çektim şu ana kadar. E, ve şöyle ışıklarını açayım. İki tane videolarımı çekerken kullandığım ışıklarım var. Bunlar normalde e, masa ışığı, hani ders çalışma ışığı falan olarak kullanılabilir. Ama ben bunları e, şey olarak kullanıyorum. Hani kameramın arkasında ışık olsun diye kullanıyorum. Işıklandırma olarak kullanıyorum ve bayağı işe de yarıyorlar. Gördüğünüz gibi zaten çok güçlüler. Altta da konsollar var. Ben bu konsolları e, daha önce geçen sene gösterdiğimde herkes bana demişti işte zengin falan filan demişti. E, öyle bir durum hani direkt olarak yok. Çünkü hepsini tek bir anda almadım. Hepsi zaman içinde alındı. İlk başta PlayStation üçüm vardı sadece. Yıllarca onu oynadım. Ardından uygun fiyatlı e, Xbox üç yüz altmış vardı. Bayağı düşmüştü fiyatı. Onu aldım. Sonra da yeni nesil konsollar çıktı. Birer, e, birer sene arayla onları aldım. Hani hepsini aynı anda almadım. E, şimdi şu ortaya göstereyim ilk başta. Bu ortada altta bütün konsolların e, enerji kaynakları, hani şeyle prizleri var ve prizleri burada toplu priz şeyine takılı. Onun dışında P S Vita aksesuarlarım var bu kutularda ve üstte de internet bağlantımı odama yayan switch'im var. Şurada da görüyorsunuz eskiden videolarımı çektiğim Avermedia'm var. E, şu an Elgato'dayım. Onu da bilgisayar kısmına geçtiğimizde göstereceğim. Şöyle kapatalım. Şu tarafta Xbox'ın altında e, şeylerim var. Oyun kollarım var. Görüyorsunuz şu an kullandığım PlayStation kolu. Ve eski annemin mouse'ları var. Buraya yığdı hepsini. Tamamdır. Şöyle geçelim. Burada da çekmecem, bir tane daha çekmece var. Kulaklıklar falan, hani eski kullanılmayan şeyler var. Bazıları annemin eski kulaklıkları. Bir de Avermedia'nın kutusunu burada saklıyorum.
Şimdi dilerseniz bilgisayar tarafımıza, asıl önemli olan tarafa gelelim. Bilgisayar kısmının alt tarafında şöyle göstereyim. E, kablolama, e, kablolamalar var. Hepsini annem yaptı. Ben hiçbir şey yapmadım. Altında da yani bilgisayarın jeneratörü var tabiri caizse. kırk dakika çalışıyor elektrikler gittikten sonra ve hani oyun oynuyorsan falan elektrik gittiğinde hani bana çok bir e, şeyi olmuyor, zararı olmuyor diyebilirim. Böyle ayağımı koyduğum ortopedik tarzı bir şey de var ama hiç işime yaramıyor. Öyle süs olarak duruyor orada. Sinir oluyorum yani. Şimdi de bilgisayar tarafına geçiyoruz. Bilgisayar tarafında e, kasam var. Bunu yeni değiştirdim. Önceki videomda kasam daha farklıydı. N Z X T S üç yüz kırk Elite beyaz. E, bayağı güzel. Yani normal kasalara nazaran gerçek cam var üstünde. Ve hani içi daha güzel gözüküyor gerçek cam olduğu için. Bakın ekran kartım G T X bin yetmiş. Onun dışında soğutucum falan. Bir de Hue ışıklar böyle renkli pavyona dönüyor, güzel oluyor. Şurada da şöyle göstereyim. Jon Snow'la öbür şu şekil yapan abimiz var. Game of Thrones'daki böyle ölüleri falan diriltmişti. Değişik değişik. Burada not tuttuğum, hani videolarda ne çekeceğime dair not tuttuğum bir defterim var. Sizin yorumlarınızdan hangi oyuncuları alacağım falan yazıyorum. Klavye ve mouse'um var. Mouse'um G sekiz yüz on, pardon klavyem G sekiz yüz on, mouse'um da Logitech G dokuz yüz. Işıklarını böyle Matrix falan bir modlar vardı. Hoş duruyor. Ee, siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama benim bayağı hoşuma gitti. Monitörüm de Asus R O G Swift P iki yüz yetmiş sekiz Q. Kendisinin özelliği G-Sync'li olması ve yüz kırk dört megahertz. Hani oyunlarda falan tearing dediğimiz olay olmuyor. altmış megahertz'in üstüne çıkabiliyor. Ekran kartınız iyiyse güzel bir monitör. Heh, bu arada mikrofonu unuttuk. Mikrofonum da güzel bebeğimsi şey. Rode N T, zaten çoğu YouTuber bunu kullanıyor. Webcam de keza öyle. Ya çoğu YouTuber'ın kullandığı güzel kullanışlı bir mikrofon. Standı da var böyle. Ee, P C'de çektiğimde bunu buraya getiriyorum. PlayStation'da çektiğimde de öbür bilgisayar tarafına yaklaştırıyorum. Pardon, bilgisayar değil, televizyon tarafına yaklaştırıyorum. Şöyle burada otururken. Zaten bunları çok merak ederseniz e, geçen yaz da çekmiştim. Bu yaz da yine bu yaza yakında yeni e, bir videomu nasıl çekiyorum videosu çekebilirim. Yorumlarda yazın istiyorsanız. Burada da D X Razer oyuncu koltuğum var. Bunun hani model numarası falan değişik isimleri var. Sadece markasını biliyorum ben. Öbür şeylerine kasamayacağım. Şöyle bunları atalım, bu tarafa koyalım. Yegane e, emektar MacBook Pro Early iki bin on üçtü galiba. Ondan var burada da. Bayağıdır hani bütün editlerimi burada yapıyorum. Yakın zamanda işte Adobe Premiere'e geçmeye çalışacağım. E, TEOG'dan sonra olursa inşallah Adobe Premiere'e geçeceğim ve artık Mac'teki edit işlemimi bitireceğim. Hani bu bilgisayarı dinlenmeye bırakacağım gibi gözüküyor. Bu tarafa geçelim. Bu tarafta çöpüm var. En önemli şey bu taraftaki çöpüm. Yakınlaş. Yakın çekim alabilir miyiz? Çöpüm çok güzel, evet. Death Star'ım var. Bunu yapmak için bayağı uğraşmıştım. Hakikaten çok güzel. Yani Star Wars'u çok sevdiğim için ya benim için çok önemli. Ve altında da e, GoPro'nun falan aksesuarlarının olduğu çekmecelerim var.
Şöyle GoPro'nun aksesuarları buradaydı galiba. İşte burada kılıfı var. Şarj şeyi var. Bu GoPro'yu taktığım şey var. GoPro'yu da göstereyim size hemen. Şöyle GoPro'muz da burada. Çok tatlı minik bir şey böyle. Minik dedim. Minnoş bir şey. Şöyle kapayalım. Altında da eski Blue Yeti mikrofonum var. Bunu e, çoğu YouTuber kullanıyor ama ben yani kalitesi böyle bir değişik bir bozuldu mu ne oldu anlamadım. O yüzden hani bir kenara attım. Rode'u aldım. Dediğim gibi buna bir şeyler oldu. Sinir oldum bu mikrofona. O yüzden hemen kapıyorum. Şöyle pufumuz var. Ben bunu oturuyorum. Genelde o videolardaki hani şaşırmış yüz ifadeleri falan var ya, böyle işte bakıyorum kameraya ve o thumbnail'lardaki kendimi çekiyorum. Şu tarafa gelecek olursak burada da kitaplarım var. Bakın zaten son zamanlarda yeni çıktı Alex'in kitabı, Kral Alex. Onun dışında çizgi romanlarım Deadpool falan var. Assassin's Creed figürlerim. Yukarıda James Harden, Messi, Ronaldo falan. Bayağı futbolla alakalı şeyim var burada. Şöyle göstereyim. Güncel şu an okuduğum kitaplar var. Ee, Flashpoint çizgi romanı zaten yeni elli iki D C evreninin yeni şeyi, hani başlatan şey ve Sapiens, böyle insanlarla alakalı değişik bir kitap. Şunu da göstereyim. Bakın şimdi televizyon tarafına iyi bakın. Böyle ışık. Bu geceleri daha efektif oluyor. Şu an çok görmediniz sanırım ama geceleri güzel oluyor yani. Rengini değiştiriyorum ve gece ışığı olarak kullanıyorum. Kayıtlı modları da var. Mesela beyaz futbolu izlerken yeşili alıyorum falan. Böyle atraksiyonlar yapıyorum kendime. Mesela romantik bir şey izliyorsanız böyle yaparsınız falan, değişik. Burada da e, bunu söylemeyi unuttum. Star Wars kılıcım var. Çok gerçekçi gerçekten. Hani filmlerdekinin aynı. bin dokuz yüz yetmişlerde filmleri vardı ya Star Wars'un. Onlarda da bu tarz şeyler kullanıyorlardı muhtemelen. Gerçekten çok hoş, gerçekçi sesleri falan da çıkıyor. Hoş yani, evet, hoşuma gidiyor. Şöyle bunu da yerine koyalım zarar vermeden. Bunu da aslında çok gariptir ki e, duvara asmak için annem gitar şeyi aldı, gitar asacağı aldı. Yoksa asamıyorduk. Buradan da anneme teşekkür ediyorum. Yukarıda da Amazing Spider-Man tablom var. Şu tarafta da hemen bakarsak e, Star Wars tablom var. Bunlar da odaya bir değişik bir renk, böyle bir ambiyans katıyor. E, ambiyans katan bir diğer öğe de şuradaki zaten figürlerim. Bunlar da gerçekten çok hoş duruyorlar. Hani güzel bir ambiyans katıyor ya. Hoşuma gidiyor. Sevdiğim filmlerin, sevdiğim işte oyunların figürleri var burada. Ve evet, e, galiba oda vlogu iki bin on yedi model oda vlogumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız alttan videoya like ve yorum atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Şuralarda bir yerlerde çıkacak olan sosyal medya hesaplarımı da takip ederseniz çok sevinirim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.